Geride bırakmaya hazırlandığımız iki bin yirmi iki yılı ülkemizde önemli gelişmelerin yaşandığı bir yıl olarak kayıtlara geçti. Covid on dokuz salgınının izlerini silmeye çalıştığımız umutla beklenen bir yıldı iki bin yirmi iki.
Bundan sonra bir, artık açık havada maske kullanmak zorunda değiliz.
Salgın döneminde alınan en önemli kararlardan biri olan maske yasağı iki Mart iki bin yirmi iki tarihinde kaldırıldı ve böylece bir dönem daha kapandı.
Türk Silahlı Kuvvetleri Pençe Kilit ve Pençe Kılıç harekatlarıyla karada ve havada başarılı operasyonlara imza attı.
Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit Harekatı'yla beş yüze yakın terörist, Pençe Kılıç Harekatı'yla ise üç yüzden fazla terörist etkisiz hale getirildi.
iki bin yirmi iki yılının başında belirlenen asgari ücrete Temmuz ayında bir zam daha yapıldı.
Yeni asgari ücret net beş bin beş yüz lira olacaktır.
yüzde otuz oranında zamla asgari ücret beş bin beş yüz T L'ye yükseltildi.
Mardin ve Gaziantep'te peş peşe meydana gelen otobüs kazalarında toplam otuz beş kişi hayatını kaybetti.
Gaziantep'te bir otomobilin şarampole yuvarlanması sonucu olay yerine gelen ekiplere otobüs çarptı, on beş kişi hayatını kaybetti. Aynı gün Mardin'in Derik ilçesinde tırla iki aracın karıştığı kazada yaralılara müdahale eden ekiplere bir başka tır çarptı. Bu kazadaysa yirmi kişi hayatını kaybetti.
Mersin'in Gülnar ilçesinde çıkan yangın yirmi dokuzuncu saatinde kontrol altına alındı.
yirmi beş kişinin etkilendiği yangında bin beş yüz hektar alan zarar gördü.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi İlk Evim İlk İş Yerim uygulamaya geçti.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesi İlk Evim İlk İş Yerim projesi de iki bin yirmi iki yılında hayata geçti. beş yüz bin sosyal konut, iki yüz elli bin konut amaçlı arsa ve elli bin iş yeri yapılacağı proje beş milyonun üzerinde başvuru aldı. Tarihler on dört Ekim'i gösterdiğinde Türkiye'nin kalbi Bartın'da attı. Amasra'da yaşanan maden faciasında kırk bir kişi hayatını kaybetti. Faciaya neden olan temel sebeplerden birinin havalandırmadan kaynaklı aksaklık olduğu belirtildi. Olayla ilgili sekiz kişi tutuklandı.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG seri üretim bandından indi.
TOGG tesisinde sekiz yılda bir milyon aracın üretilmesi hedefleniyor.
İstiklal Caddesi'ndeki bombalı terör saldırısında altı kişi hayatını kaybetti, seksen bir kişi de yaralandı.
Saldırının ertesi günü zanlı Ahlam Albasir Küçükçekmece'de gözaltına alındı. Olayla ilgili Albasir'in de aralarında bulunduğu yirmi beş kişi tutuklandı.
Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma ilk uçuşunu gerçekleştirdi.
Bayraktar Kızılelma'nın on sekiz dakika süren ilk uçuşu Türk havacılık tarihinde yeni bir dönemin perdesini açtı.
Düzce'nin Gölyaka ilçesinde beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi.
İstanbul, Sakarya, Bolu'da hissedilen deprem sonrası Düzce'de birçok bina hasar gördü.
Antalya'da on iki Aralık gecesi Kumluca, Demre ve Finike'de kuvvetli yağış sele neden oldu.
Sel nedeniyle yüz konut, dokuz yüz yirmi iş yeri, dört yüz doksan yedi araç ve on üç bin dekar sera hasar gördü.